O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Evet, soğuk havalar gitti. Gökyüzü masmavi. Hemen dedik bir çekimlere başlayalım. Ama tabii soğuk havalar hepimizi ofiste hasta etti. Bütün personel, ben de dahil hepimiz 3 gündür vallahi yatak döşek yatıyoruz. Burnumda sanki iki tane leblebi var. Sesimden de <laughs> anlıyorsunuzdur. Böyle çok kötüyüz. Evet, iyiyiz ama maşallah. Bugün iyiyiz. 2 günde atlattık. Herhalde yarın daha iyi olacağız. Evet, 2000 metrekare diyelim düz. 2000 metrekare arsa içinde 6 tane villamız var. Daha önceden tanıtımını yaptığımız şu evimizi göstermiştik arkadaşlar. Burası full eşyalıydı. 10 milyon 900 bindi. Daha sonra bir kampanya yapıldı. Onu kaçırdınız. Ondan sonra alanla satan arasında herhalde işlem olmadığı için bu ev geri iade edildi. Ama eşyalarıyla olarak tekrardan satışta. Benim tanıtacağım ev bu değil. Burası 10 milyon 900 bindi. Şu anki fiyatı güncel 10 milyon. YouTube kanalımda full eşyalı olarak 5+1'in çekimleri var. Görmek isterseniz hemen bana söyleyin. WhatsApp'tan yazın, linkini atayım. Evet, güncel fiyatı 10 milyon. Burada şimdi iki tane kelepir evim var arkadaşlar. Bir tanesi 5+1, bir tanesi 4+1. 4+1 hemen bu tarafta 7,5 milyon lira arkadaşlar fiyatı şu köşedeki ev. Size tanıtacağım ev burası 7.750 arkadaşlar, 5+1. Normalde konumlarına göre bahçe payları büyük küçük olarak ayrılmış artık şerefiye olaraktan diyelim, şerefiye payı. Örneğin en büyük bahçeli ev genelde buradaki bu ev arkadaşlar. Gerçekten bir rahat bir 400-450 metrekareye yakın bir arsa payı var. 10 milyon lira dediğim evimiz. Şimdi ana giriş kapımız burası arkadaşlar. Bu ilanı eminim birçok yerde gördünüz. Çünkü harıl harıl buranın videosunu çektiriyorlar. Dedik hadi biz de kervana katılalım. Biz de çekelim dedik artık. Sonuçta Akbük'ün en eski firması olaraktan bizim de hakkımız. Evet, şöyle bir gösterelim. Ana giriş kapımız burası. Havuzumuz ortak arkadaşlar. 6 villanın kullandığı güzel böyle bir butik bir havuzumuz var. Site de gerçekten çok butik. Güzel bir site. Konumu muazzam. Çarşıya, pazara, her yere yürüme mesafesinde. En yakın market 300 metre aşağıda sol tarafta. Şimdi buranın şöyle gördüğünüz gibi bu bulunduğum alan, bu merdiven altı vesaire, şu gördüğünüz ıslak alan tamamen bu eve ait arkadaşlar. Bu evin de burada şöyle güzel büyük bir bahçe payı var. Geçen işte yağmurlardan önce böyle bir bahçe toprağı getirildi. Bu bahçe toprağı.
Şu yan tarafla bir çitinizi bence yükseltmeniz gerekir diye düşünüyorum. Ondan sonra burayı güzelce böyle açın, çevirin, istediğinizi ekin, biçin, yiyin, için arkadaşlar. Evet. Şimdi 7.750 fiyat gerçekten muazzam. Evet yani 7 milyon 750 bin lira az bir para değil. Fakat bu ev için Akbük'teki güncel piyasaya göre gerçekten kelepir diyebileceğimiz harika bir ev. Şimdi Ender abi şuradan bir göstersin. Buranın da öyle büyük bir otopark alanı var. Aslında ikinci en büyük bahçeli yer de burası. Ama maşallah buraya var ya yatınızı, teknenizi, 3 tane 4 tane arabanızı her yere park edin. Devasa bir otopark alanı var bakın. Bize özel. Buradan böyle geliyorsunuz. Bu yan tarafın bahçesi. Buranın da yeşil alanı fazla. Burada da ıslak zeminler çok büyük bırakılmış. Artık keyfinize göre ama arkada güzel büyük Allah var. Şahane bir 80-90 metrekare büyüklüğünde geniş bir bahçe alanınız var. Evet, otopark müthiş değil mi Ender abi? Evet, bugün kameranın arkasında Ender abi var. Ender abimin portföyü. Ona da bol şans diliyoruz abi. Hadi şeytanın bacağını şu evle bir kıralım ya. Ne diyorsun? Şimdi aşağıdan inici, aşağıdan girişi yaptım. Yukarıya doğru çıkacağım. Çünkü triplex bir ev olduğu için arkadaşlar aşağı in yukarı çık zor oluyor. Böyle bahçe payı, bahçe tanıtımından. Burası bahçe kat yatak odamız. Çok güzel bir yatak odası var burada. O yan taraftaki eşyalı evi görürseniz nasıl dizayn etmişler anlarsınız. Şahane bir yatak odası var burada. Hemen iki tane burada banyo var arkadaşlar. Burası ebeveyn gibi olmuş. Burada sadece çamaşır makinesi ve duş için bir yer bırakılmış. Burada bakın çok güzel bir duş var ve çamaşır makinesi. Tuvalet de burada. Şöyle gösterelim. Tuvaleti de ayrı yapmışlar. O da burada. Kapının arkasında da güzel bir lavabomuz var. Burada da ikinci yatak odamız. Zemin katta, bahçe katta iki yatak odası var arkadaşlar. Kat kaloriferi sistemleri çekili. Güzel böyle spot ışıklar koymuşlar. Avizemiz de gayet hoş olmuş. Bakın böyle bol bol prizler de var. Şu tarafta Ender abimin herhalde yatak başlığı oraya geliyor. Güzel böyle iki tane priz orada var, bir burada var. Kalorifer petek yerleri hepsi güzel. Şu aşağıda gerçekten başlı başına bir imparatorluk var. Evet, yukarıya doğru çıkalım. Yukarıda gene bir tane WC'miz var. Salon çok güzel. Akbük şehir ve dağ orman manzaralı. Burada harika güzel bir salon var. Bol bol böyle işte sürgülü kapılarla 1, 2, İki tane burada bırakılmış çift açılı şeyler var, pencereler. Kumandalı panjurlarımız şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, insin o dursun, reklamımızı yapalım. Otomatik. Burada bir televizyon ünitesi için yer bırakılmış. Ama yarın bir gün kamera sistemi takarsanız buraya küçük bir monitör bence daha mantıklı olur. Çünkü televizyon sistemini koyacağınız yer orada. Büyük bir alan var. Gayet hoş. Tavanda led bir aydınlatma lambamız var. Spot ışıklarla etrafı dönülmüş. Karton piyer yok. Düz bir tavan yapmışlar ki gayet güzel. Tavan yüksekliği de çok iyi. Hemen burada çok böyle salonla iç içe değil, işte L tipi salon olunca güzel oluyor. Bu tarafta da böyle büyük geniş bir mutfak alanımız var. Bol bol gardırop. Gardırop nereden çıktı ya? <laughs> Bol bol dolapları var. Burası bulaşık makinesi yeri. Ankastre ocak fırın davlumbaz, büyük boy buzdolabı, çimstone tezgah, sürgülü açılır kapanır, hemen lavabonun önünde güzel bir havalanma alanı ve havuzu görüyor arkadaşlar orası. Şimdi buradan tekrardan yukarıya çıkalım. Buradaki WC'mizi de bir göster Ender abi, sana zahmet. Valla 700-750 fiyat çok iyi. Kaçırmayın. İşte böyle daha ne olur, 6 olur mu, 6,5 olur mu derken evi kaçırıyorsunuz. Bir de ilan başlıklarında ben satılan evlere satıldı yazıyorum arkadaşlar. Onlara dikkat edin. Boşuna vaktinizi harcamayın hani seyredip de kaçırdığınız bir evi. Evet, burada güzel bir ortak banyomuz var. İsterseniz buraya da çamaşır makinesi lavabonun soluna koyabiliyorsunuz. Güzel bir duşakabinimiz var. Siyah çerçeveler kullanılmış. Gayet hoş. Büyük geniş bir banyo. Hemen burada çift kişilik bir yatak odamız var. Hemen buradan güzel bir balkonumuza, iki yatak odası da buradan balkona çıkışı var. Vallahi buranın manzarası da güzel ya. Bak inşaat kalitesi. Bu arada arkadaşlar, yani inşaat kalitesinde kesinlikle böyle ucuz malzemeler de kullanılmamış. Örneğin şuradan Ender abi görüyorsun değil mi çatıyı? Çatı malzemeleri falan, çatı işçiliği, gerçi drone'da falan da göreceksiniz. Gayet güzel. Çok ağır yağmurlar yağdı son haftalarda. Yani evde maşallah hiçbir şey yok. Pırıl pırıl. Böyle ambiyans ışıkları da bırakılmış geceleyin. Gayet güzel. Evet, burayı tanıttık. Üçüncü yatak odamız. Hemen burada dördüncü yatak odamız. Yatak odalarımızın hepsi çift kişilik arkadaşlar. 10 ila 14 metrekare arasında değişiyor. Aşağıdaki 20 metrekare. Evet, buradan da zaten bizim bahçe payımız da bak Ender abi şöyle bir gösterebilirsin aslında. Bir şuradan bir bahçe payımız. Bakın bayağı büyük bir toprak alanımız var. Yani şu rakama gelin, bence buraya bir pazarlık yapın. Burayı bitirin derim.
Kaçırmayın arkadaşlar. Son gelmiyor. Gerçekten böyle evler gelmiyor. Geldi mi de geldiği gibi de gidiyor. Evet. 5. yatak odam da burası. Ebeveyn banyolu yatak odası arkadaşlar. Gayet güzel. Burası da ebeveyn banyosu ile birlikte 14 metrekare, 10, 15 metrekare pardon. Gayet ideal büyüklükte. Bütün odalar dediğim gibi standart elektrikli panjurlarımız mevcut. Pimapen'in de malzemeleri kullanılmış. Gayet güzel. Burada da bakın televizyon tesisatları var. Radyatörümüz. Girebilirsin Ender abi. Şöyle bir dön güzelce. Oradan bir banyomuzu bir gösterelim ebeveyn duşakabinini. Vallahi mis gibi. Bu zamanda böyle 5+1 triplex yani villa bulmak bilmiyorum. Ben buranın hani sizin emlak danışmanınız olarak söyleyeyim. Bir tane daha bulabilirseniz bu rakamı bana da gösterin. Gerçekten çok çok iyi bir rakam. Havuzumuz da bakın küçük diyorlardı geçen de ama yani buradan gördüğünüzde kesinlikle bir 6 tane villa için gayet ideal büyüklükte çocuk havuzuyla birlikte. Zaten 6 kişinin de 6'sı aynı anda gelmiyor arkadaşlar. Emin olun bir siz geldiğinizde ya sizle birlikte en fazla 3 ya da 4 olur. Evet, güzel bir villa, rakam çok iyi, konum muazzam. İşte dediğimiz alan burası Göktepe arkadaşlar. Hemen Kazıklı Bodrum Havalimanı yolu sol tarafımızdan devam ediyoruz. Burası artık geceleyin şahane bir şehir ambiyans ışıklarımız var. Dağ ve orman manzaralı. Deniz sağımızda kalıyor. Deniz manzaramız yok. Manzaralı olanlar yukarıda. Onlar da 12 milyon arkadaşlar. Bir tane var 12 milyon lira. Artık kıyaslayın. Manzara mı 12 milyon mu? Yoksa 5+1 dev gibi kocaman otoparklı şahane bir ev 7 milyon 750 mi? Son karar sizlerin. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Saygılar, selamlar Akbük'ten.